Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyke ya sahibez zaman. Esselamu aleyke ya halifeter rahman. Esselamu aleyke ya şerikel Kur'an. Esselamu aleyke ya qati'el burhan. Esselamu aleyke ya imamel insi vel can. Esselamu aleyke ve ala abaike tayyibin ve ecdadike tahirin el masumin ve rahmetullahi ve berekatuhu. Evet, e, saygıdeğer dinleyicilerimiz, e, yine e, namazın e, vacibatları, e, farzları üzerine sohbet edirdik. Konu üzerinde e, konuşmamız devam edirdi. Allah-u Tebareke ve Teala Müminin suresinin bir ve ikinci ayeti kerimesinde buyurur ki gerçekten müminler kurtuluşa ermişlerdir. Onlar ki namazlarında huşu içindedirler. Evet, e, namazın en önemli e, zahiri huşu olayını, yani o içtenlik, o Allah rızası olması olayını e, dikkat etmemiz gerekir. E, Ehl-i Beyt fıkhında namazın e, farzlarını rüknü ve gayrı rüknü diye iki kısma ayırırlar. E, Ehl-i Beyt aleyhimussalatu vesselam. E, Rama, namazın rüknü sayılan, yani olmazsa olmazları. Ama bu olmazsa olmazları e, gayrı rüknüde de yine olmazsa olmazları. Ama fark buradadır ki e, rüknü sayılan e, namazın e, o, o emelleri, bunları ister bilerek ister bilmeyerek terk edilirse, yanlış yapılırsa namaz batıl olur. Namaz e, kabul olmaz. Namaz kılmış sayılmazsın. Ama gayrı rüknü dediğimiz şeylerde bilmeyerek yapılan hataların telafisi vardır. E, bilerek onlarda da yine yapılsa namazı batıl eder ama bilmediğinden dolayı, şahsın bilmediğinden dolayı, yapmadığından dolayı da e, namazına sıkıntı gelmez. Belki e, telafi edici e, Kurallar koyulmuştur bunun için. Onun için namazın e, rüknü beş tanedir. Namazın rüknü beş tanedir. E, nedir bunlar? Bir, niyettir. İki, kıyamdır. Üç, iftitah tekbiridir. Tekbiretül ihram dediğimiz. Dört, rükudur. Beş, iki tane secdedir. Yani bunlar e, namazın rüknüdür. Namazın e, olmazsa olmazı. Bilerek veyahut da bilmeyerek de bu beş tane emeli yap, bir tanesini namazda yapmazsanız namazınız batıl olur. Namazı yenilemek zorundasınız. Namazı tekrardan e, kılmak zorunda kalırsınız. E, ayrıyeten namazın gayrı rükünü dediğimiz altı tane emel var. Bunun bir tanesi kıraattır. İkincisi zikirdir, üçüncüsü teşehhüttür, dört selamdır, beş tertiptir, altı muvallat, muvalattır. Yani bu altı taneyi de tabi bunların her birini ileriki günlerde inşallah e, vakit buldukça sizlere beyan etmeye çalışacağız. E, bu altı tane de ama bilmeyerek, kasten terk edilirse namaz batildir zaten. Ama bilmeyerek terk etmişse, bilmeyerek yapmamışsa namaz kılan, e, bunun telafisi var. Namazına e, sıkıntı olmaya, olmaz. Birincisi neydi o rükünün birincisi niyetiydi. Allah Tebareke ve Teala buyurur ki, oysa onlar ancak doğruya yönelip dini yalnız Allah'a has kılarak ona kulluk etmeleri, hakkıyla namaz kılmaları ve zekat vermeleri emredilmiştir. Emredilmiştir. Ee, dost doğru din de işte budur. Bu o, Beyyine suresi beşinci ayet-i kerimesinde Allah Tebareke ve Teala bu şekilde buyurmuştur. Yine e, Allah Tebareke ve Teala buyurur ki, de ki Rabbin ad, adalet emretmiştir. E, her secde yerinde yüzünüz ona doğrul, yüzünüzü ona doğrultun. Dini onun için halis kılarak ona yalvarın. Varlığınız o başlattığı gibi yine ona döneceksiniz diye de e, Allah Tebareke ve Teala Araf suresi yirmi dokuzuncu ayet-i kerimesinde buyurmuştur. Niyet ne olması lazım? Niyetin yani Allah rızası gözetilmesi lazım. Allah için olması lazım.
Allah'tan gayrısı olmaması gerekir. Ee, İmam Emir el-Muminin Ali İbn Ebi Talib Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki, amellerin doğruluğu niyetin doğruluğuna bağlıdır ve ameller en iyisi doğru niyettir. O yüzden dolayı e, bütün emeller niyetledir. İnnemel a'malu bin niyet, bütün emeller niyete bağlıdır. Siz hangi niyetle namaza durursunuz? Mesela e, adam e, birinin hoşuna gitsin deyin, e, birilerine e, iyi görünsün deyin. Niyetiyle namaz kılarsa bu namaz kabul müdür? Namazı erkanıyla, her şeyle dört dörtlük yerine de getirse o namaz kabul değildir. Çünkü neden? Baştan niyeti farklıdır. Niyet bozuktur. O yüzden dolayı niyetin olması lazım. Niyet nedir? Ee, niyeti nasıl yapılmalıdır? Niyet işte Allah'ım sen emrettiğin için, senin için e, namaz kılırım diyerek bunu ister sesli, istersiz sessiz, istersiz yüreğimizden, isterseniz e, emeli yaparak. Mesela bir adam e, öğle vaktidir, öğle ezanı okunmuştur, öğle namazı kılacaktır. Bu adamın işte öğle namazı için abdest alması, abdest aldığı zaman ne için abdest alıyorsun? Öğle namazını kılmak için, bu niyettir. Namaza durmuş, ne yapıyorsun sorduğumuz zaman e, namaz kılıyorum, öğle namazını kılıyorum diyecek durumdaysa. Ve bu niyetin e, baştan sona kadar devam etmesi gerek, gerekir. Yani e, tekbiretül ihramla beraber Allahu Ekber dedik ya, e, e, iftitah tekbiriyle başlar. Niyet ettik işte dört rekat öğle namazını kılmaya veyahut da sabah namazını, akşam namazını, her neyse. E, bununla Allahu Ekber dedikten sonra bu niyet başlanılır ta selam verilene kadar, ister dört rekat namaz olsun, ister üç rekat namaz olsun, ister iki rekat namaz olsun, vacip namaz, namazda bu devam eder. Dikkat ettiniz mi? E, niyet bu kadar önemlidir. O yüzden dolayı e, niyetimizin doğru olması, düzgün olması ve kimin için namaz kıldığımızı iyi bilmemiz gerekir. İmam Muhammed Bakır Aleyhisselatü Vesselam ise niyet hakkında buyurduğu şudur ki, niyet etmeden insanın namaza başlaması doğru değildir. Kim niyet ederek namaz kılarsa namaz, namaz başka şeyi, namaza başka şeyi katmaz ve zahir ve batin olarak buna riayet ederse namazı kabul olur. Yani namazın zahirinde, niyetinde başlayacaksın sonuna kadar. Bu namazı ben Allah için kılırım. Ya Rabbim sen emrettiğin için, senin emrini yerine getirmek için. E, niyetin devamını nasıl biliriz? Namaz kılarken eğer e, biri sorsa ki ne yapıyorsun şu anda? Yani dedikleri zaman eğer insan şaşıra ki ne yaptığını bilmiyor.
Demek ki niyet kesilmiştir o esnada. Dikkat ettiniz mi? O esnada niyet kesilmiştir. Ee, ve bu e, niyet hakkında daha teferruatlı bilgiler yine e, namaz kitaplarında mevcuttur. Ama özet olarak niyet Allah'a yakınlaşmak, Allah'ın emrini yerine getirmek için olması gereken e, bir emeldir. O yüzden dolayı e, namazlarımızda, bütün ibadetlerimizde aslında niyetle başlarız ibadetlere. İkincisi olmazsa olmazıdır namazın, e, kıyamdır. E, kıyam, ayakta durabilen kimsenin namazda iftitah tekbirini getirirken ve rükûa gitmeden önce birinci ve ikinci rekatlarda Fatiha ve sure oku, okurken ve keza üçüncü ve dördüncü rekatlarda Fatiha ya da Fatiha yerine tesbihat-ı erbayı okurken ve, ve rükû yaptıktan sonra secdeye gitmeden önce ayakta düzgün bir şekilde durmasına denir. Kıyam. Yani kıyam durmak. Bu kimin içindir? Bu e, bedeni sağlam olan, e, hiçbir bedeni engeli, özrü olmayan insanlar için geçerlidir. Eğer birilerinin engelliyse veyahut da bir özrü varsa o zaman e, durmayabilir. Dikkat ettiniz mi? Ayakta durmak. Kıyam demek ayakta e, durulmasıdır. Buna dikkat etmek lazım. E, bu iki tane emel e, namazın e, rüknünden beyan etmiş olduk. Allah-u Tebareke ve Teala e, namazlarımızı, e, niyetlerimizi güzel olan, e, kıyamlarını yerine getiren e, güzel bendelerden bizlere karar versin. E, Hazreti Mehdi Accelallahu Teala Feracehu Şerif'in rizayeti doğrultusunda emel edeyen bendelerden bizleri karar versin. Vesselamu Aleyküm.